Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bedelsiz sermaye artırım kararı alan SPK'dan onayını bekleyen temel verilerini beğenmiş olduğum 4 şirketin anlatımını yapacağım. Bu şirketlerden ilki Fonet Bilgi Teknolojileri. Bu şirketle ilgili arka arkaya anlatımlar kanalımda yapmıştım. Güzel rally süreçlerini birlikte takip etme fırsatımız oldu. Çünkü Ichimoku bulutu bakın şu yeşil ile görünen bölgenin üstünde trend başladığı andan itibaren ben de anlatımlara başlamıştım. Geldi bir daha bir destek aldı. MA55 ve Ichimoku bulutunun bakın şu bölgesinden yine sürecine devam etmekte Fonet. Tabii ki günlük işlemlere bakılarak yatırım yapılmaz. Bu biraz oyun oynama yöntemine dönmekte. Yatırımlarınızın orta ve uzun vadeli solukta, yani en az 3 ay, mümkünse 1 yıla kadar bir hedefleme ile gerçekleştirmek gerekmekte. 1 yıldan daha uzun yatırımlar temettü yatırımına da biraz yöneliyor yavaş yavaş. Stratejinize bağlı olarak tercihte bulunursunuz ama daha kısa süreli işlemlerde arkadaşlar mutlaka baskı, stres altında kalırsınız. Yanlış hamlelere çok daha açık olabilmektesiniz. Aslında kanalımda havuz sistemiyle ilgili hep anlatımlar yapıyordum. Hani düşüşlerde şirketin kendi volatilitesine göre geldiği bir destek seviyesinde kademeli alım, bir üst kanala değdiğinde kademeli azaltımla çok güzel ortaklık arttırılabileceğiyle ilgili bir sistem anlatıyordum ama arkadaşlar herkes bir an önce para kazanma telaşında olduğundan izlenme oranları maalesef düşük oluyor. Asıl yatırım bu şekilde yapılmasında çok büyük fayda var. Bakın kademeli arttırım ile 8 lira 53 kuruş ile başlanılan mesela Gözde anlatımıma o video serisinde 235 lotmuş. 10 lira 47 maliyette 322 lota ulaşılmış oldu. Şirketin fiyatları bakın o dönem 20 lira neredeyse geldiği dönemler olmuş. Hem ortalama maliyeti çok yükseltmeden şirketteki lot miktarını yükseltebilmek oldukça keyifli bir sistem ama dediğim gibi izlenmeler az, belki yine anlatımlarını ara ara yaparım ama YouTube algoritması izlenmeyen video varsa inanılmaz diğer videoların izlenmelerini düşünüyor. Bu mecralar, sosyal medya, yine Twitter oldukça tehlikeli arkadaşlar. Ne popüler oluyorsa onların üzerine anlatımlar döndüğünden dolayı sizlerin uyanık olması çok çok önemli. Buradaki anlatımların yatırımcılar tarafından geri dönüşü olmazsa pozitif, algoritma otomatikmen öteliyor. İlgi çekici, eğlenceli, daha böyle büyük hayaller kurdurtan içerikler izleniyor. Onları yönlendiriyor. O yüzden sizlerin seçici olması gerekiyor. Buradan sonra benim elimden bir şey gelmiyor. Ben elimden geldiğince doğruları anlatmaya gayret edeceğim.
Evet, Fonet'in bedelsiz sermaye artırım kararı %260 olmuş durumda. 40 milyon ödenmiş sermayesini 144 milyona yükseltecek şirket. Diyor ki ben bedelsiz sermaye artırım yaparak şirket karımı şirketin kasasına bir miktarını aktaracağım. Yeni yatırımlar için önünü açma imkanı sunar arkadaşlar. Şirketler kazancının tamamını ortaklarıyla ve ana ortakla da paylaşabilir. Temettü verir. %10'unu da herkes devlete vergisini verir. Şirketi yine ufak haliyle tutmaya devam edebiliriz. Ama bedelsiz sermaye artırım kavramındaki gibi ne zaman şirketin buradaki asıl ilk kuruluşunda diye geçen aslında miktar olan bu ödenmiş sermaye miktarını havuzunu büyüttüğümüzde şirketin artık kendisine bırakıyoruz bu parayı. Şirket bu yapıda tabii ki daha iyi yatırımların yapması için bir işaret bizlere sunuyor. O yüzden bedelsiz sermaye artırımlarını severiz. Hem temettüde o vergi durumundan yatırımcıyı korumuş oluyor hem de lot miktarınız şirkette artmış olmakta. Hemen şöyle devam edelim. Pay geri alım süreci de olan bir şirket Fonet Bilgisayar. Bundan bahsetmiştik. 50 milyon TL hedefi var. Daha 5 milyon alım yaptı. Geri alımın fiili dolaşım oranı da gayet güzel. Bu hedefi tamamladığında çok güzel bir oran gerçekleşebilir. Ama hani Şubat 2024 hedefle demiş. Bir süredir de alım yapmıyor. Umarım yine tekrar alımlarına devam eder Fonet Bilgisayar. Güzel bir yeni iş ilişkileri durumları da var. Şirketin geçen sene 128 milyon satışı varken 314 milyonluk bu yıl daha ihale gerçekleştirmiş durumda, çok ciddi bir ihale. En son 5 Aralık'ta %51'e denk gelen çok ciddi bir ihale daha kazanımı oldu şirketin. Güzel haber akışları var. Bilançolara da yansıyor aslında. Satışlar %70 artmış, net kar %73 artmış geçen seneye göre. Yine bilişim sektörüne göre de temel veriler güzel. Hemen o durumu da göstereyim sizlere. Şöyle rakip analizinden bakalım. Bilişim sektörü 6.96 piyasa defter ortalaması var. Şirketin 5 küsürlerdeydi. 5.23. FK 29'larda bilişim sektöründe kendisinin 16 yıl gibi. Gelecek bilançolar umarım daha güzel gelir ki son çeyrekler daha güzel geliyor. Şurada da gördüğünüz üzere şu son çeyrekler daha iyi gelmekte. Umarım yine son bilançosu da güçlü gelerek temel verileri güzel bir şekilde yoluna devam eder. Fonet için söyleyebileceklerim bunlar. Şu anda teknikte süreç zaten pozitif. MA55 ve Ichimoku bulutu üstü süreçler pozitif diyoruz. Yani 25-26 lira gibi seviyeler MA55 desteği. Tabii ki sizlerin de bu indikatörleri kullanıyor olmanız lazım ki çünkü hareketli ortalama sürekli değişiyor arkadaşlar. Biz burada ne kadar seviye versek de 3 gün sonra 4 gün sonra o seviye yanlış olacaktır. Mutlaka indikatörlerden yardım almanız gerekiyor. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Bir diğer şirkete geçiyorum. Duran Doğan Basım. Bu şirketin bedelsiz sermaye artırım kararı %185 olduğunu görüyoruz. 35 milyonu 100 milyon ödenmiş sermayeye yükseltecek şirket. Peki piyasa değeri neymiş? 1 milyar 820. Bakın 100 milyonla 1 milyar 823 arasında da çok ciddi fark var. Yani şirket bedelsiz sermaye artırımından sonra yine daha gelecek dönemlerde de bedelsiz sermaye artırım potansiyelini barındırır pozisyonda. Fiyat bölü kazancı 7 küsür yıl çok çok güzel. Piyasa defter ortalaması 3,89, hemen rakip ambalaj şirketlerinde de 3,89'muş. Kağıt sektöründe 4,22, biraz daha iyi. FK yönünden ise onlara göre çok çok daha güzel bir FK'ya sahip durumda Duran Doğan Basım. Pay geri alım süreci de var arkadaşlar. 40 milyon TL bir hedef konmuş. Daha alım miktarı 3 milyon bile olmadığını görmekteyiz. Daha yolun başında bir durumda var. Temel verilerini beğeniyorum bu şirketin. Geçen seneye göre kazançlılıklar düşük olmasına rağmen geçen sene gelen güzel kazançlılıklardan dolayı fiyat bölü kazancı 7 yıl durabiliyor. Güzel bir seviye olduğunu görüyoruz. Tabii ki hep kazançlılıklarını yükseltseler şirketler ama hepsinden olsun, onda olsun, o da olsun. Cem Yılmaz'ın o leblebi misaline benziyor. Hepsinden olsun derken bu sefer pahalıya alma imkanımız olmakta. Sonra bu niye pahalı deriz. Pahalıysa demek ki iyidir deyip gider alırsak da bu sefer yanlış yerden alımların önü açılmış oluyor. Evet, günlükteki sürecine baktığımız zaman aslında Ichimoku bulutunun desteğinden ne kadar güzel bulunduğunu görüyoruz şirketin. EMA 55 desteğine de gelmiş. Güzel bir karar aşamasında duruyor. Duran Doğan Basım'ın görüntüsü. Tekrar burada hani bir pozitif mum daha gelirse buraya güçlü bir destek aldığını görmüş olacağız. Görüntü bu yönüyle güzel olduğunu belirtelim. Duran Doğan Basım'da özellikle 51 liranın altında kapanışlar daha soru işareti sıkıntılı bir durum. Şu andaki görüntüsü güzel bir destekte. Evet, bir diğer şirkete geçiyorum. Ege Gübre Sanayi. Şirketin bedelsiz sermaye arttırım kararı %150, 40 milyonunu 100 milyon yapacağını görüyoruz. Piyasa değeri şirketin 5 milyara yakın. Yine ne kadar ciddi bir fark olacak değil mi? 100 milyon olduğunda yine 50 kat bedelsiz sermaye artırım potansiyeli bulunacak ki işte güzel bir şirket olduğunu bu yönüyle de düşünmekteyim. Bakın piyasa defter ortalaması 3,89 olduğunu görüyoruz. Rakip şirketleri de hemen şöyle göstermek istiyorum. 4,11 durumunda. Fiyat bölü kazancı 6,8, 7 yıl bile değil. Sektörde 16'larda güzel bir kazançlılığı var Ege Gübre'nin. Geçen sene göre arttırmış ve fiyat bölü kazancını bu seviye tutması gayet güzel. FK'sını beğendik. Cari oranına da bakalım. 2,08'miş. Kısa vadeli şuradaki %23'lük kısa vadeli borcunu da iki kat rahat ödeyen bir şirket pozisyonunda. Temel verileri oldukça güzel Ege Gübre Sanayi'nin. Hemen şöyle tekniğine de bakalım. Videoda çok uzasın istemiyorum. Bir beğeni hatırlatmasında bulunalım. Beğenileriniz, yorumlarınız kanala güç katıyor.
Desteğinizi esirgemeyin. Ben de elimden geldiğince işten güçten aileden fırsat oluşturup sizlere paylaşımda bulunmaya çalışıyorum. O yüzden geri dönüşleriniz oldukça önemsemekteyim arkadaşlar. Evet. Ege Gübre'deki duruma baktığımızda Ichimoku bulutunun altına attığı için tabii ki bizim için şu anda negatif dönem olduğu durumu gösterir. Tekrar Ichimoku bulutunun üstüne atması lazım. Bakın ne kadar burada büyük rally veriyor bulut üstü. O zaman ben yine tekrar rally görmem gerekiyor mu? Evet. Bakın burada neresi? 143 liraların üzerine atması lazım. İlk etapta atmaya. O da zor. Burada konsolide dönemler vesaire derken burada ulaşacak bir bulut yapısının üzerine atması lazım. Tabii ki süreçler bu yönüyle oldukça erken duruyor. Ege Gübre'nin şu anda tekniği negatif. Yani hiçbir şekilde diğer anlatım serilerinde yer alamayacak pozisyonda. Tekrar rallileri için süreç oldukça uzun. Bunu belirtmiş olalım. Tabii ki temel verilerini beğendiğimiz bir şirket olduğu için burada kademeli alım anlamında düşüşlerde fırsat verebilecek güzel bir seviye. İşte şu band seviyesi. Buralarda fiyatlar biraz bolca sıkışmış. Yani 95 liralar olur ya borsada bir önemli bir sert haber akışları, bir düzeltme süreçlerinde çok kıymetli bir bölge görülüyor Ege Gübre için. Evet, son şirket PC İletişim. Arka arkaya anlatımlarını yapmış olduğumuz bir şirketti. Çok sert bir fiyatında düşüş yaşanmıştı. Ondan sonra anlatım yapmıştım. %163'lük bir bedelsiz sermaye artırım kararı var. 45 milyondan 118 milyona yükselecekmiş şirketin. Ödenmiş sermayesi 1 milyar 648 milyon ise piyasa değeri var. 10 kat küsür katlık bir fark yine oluşuyor. FK'sı 6 yıl gayet güzel olduğunu görüyoruz. Hemen bir sektörel karşılaştırma yapalım. Sektörde FK nasıl? 29 bilişim sektöründe çok ciddi fark. Piyasa defter ortalaması şirketin 3.77, sektör 6,96. Sektörden gayet güzel ayrışıyor. Cari oranı 1,17. Şurada kısa vadeli borcu fazla ama bunu %17 rahat ödeyebilen pozisyonda. Geçen seneye göre satışlar %14, FAVÖK %176, net kar %90, %192 söyleyemedim, kusura bakmayın. Artmış durumda. Önemli bir şekilde de bilançoda ivmeli yükselişte görüyoruz. Temel verilerini beğenmiş olduğum bir şirket PC İletişim. Evet, şöyle tekniğine de bakalım. Özellikle şu sert düşüşü, gapli düşüşlerini kapattı. Buralarda yaptığımız anlatımlardan sonra gap'ini kapatmış oldu. Ama asıl trendlerin yine devam edeceğini düşünüyorum. Hala MA55 ve Ichimoku bulutu üstü süreci yaşıyor PC İletişim. Bunu belirtmiş olalım. Trend aslında pozitif devam etmekte bu şirkette. Pek de anlatılacak bir şey yok. MA55 seviyesi 34 lira 80 kuruş önemli destek seviyesi. Burada MA 144 de çok yakın. Burada güçlü iki tane destek birbirine yakın. Ichimoku bulutu var derken teknikteki sürecinde beğendiğimi belirtmek istiyorum. Daha detaylı anlatım olur ama video uzadıkça da sıkıcı oluyor. Bu şekilde tamamlıyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince uzun vadeli ve orta vadeli anlatımlar yapmaya gayret ediyorum. Bu hususta da YouTube sayfamın hakkında bölümünden her birinin linkini de paylaşıyorum. Olabildiğince şeffaf anlatımlar olmasını istiyorum. Her birinin geçmiş durumlarında tablolarda yer alıyor. Performanslarını her zaman ölçüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde anlatımımı tamamlıyorum. Tekrar belirtmiş olalım. Beğenileriniz kanala güç katıyor. Beğenmeyi unutmayın. Ayrıca katıl destekçilerine de tekrar teşekkür etmek istiyorum. Onların da desteği büyük. Ben elimden geldiğince onlara da katkıda bulunmaya gayret ediyorum. Evet, gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.